Arkadaşlar selamlar. Slot Baba kanalından bugün Zeplin oynayacağız. Balonu uçuracağız bakalım arkadaşlar. Yani açık söylemek gerekirse bu oyunda fazla şansım olduğunu düşünmüyorum ama şansımızı deneyeceğiz. Balonu bakalım uçurabilecek miyiz arkadaşlar? Sıramızın gelmesini bekliyoruz. Bu arada güzel uçtu. Evet. Balon güzel uçtu arkadaşlar bu sefer. Bakalım bizdeyken direkt elimizde mi patlayacak? Evet. Hey maşallah. Evet, kazançları görüyorsunuz bu arada yanda. Bu arada arkadaşlar bakın 8 katı geldiği için oyuna hemen giriş yapmayacağım ben şu an. Bekleyeceğim şöyle bir birlerde, böyle bir ikilere gelmeden bir patlasın. Aynen bu şekilde. Evet, giriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım elimizde patlamasın umarız. Birazcık uçsun arkadaşlar. Birazcık uçsun. Biraz para kazanalım. Evet. Evet. Hadi bakalım. Evet, alıyorum arkadaşlar. Fazla riske girmeden ufaktan şöyle bir paramızı alalım. Cebimize atalım. Ufak ufak arkadaşlar. Hiç aceleye hiç gerek yok. Evet, görüyorsunuz. Gene bir bekleyeceğiz çünkü yani iyi kazandırdı burada. Kazançları görüyorsunuz. Bekleyelim bir patlasın çabucak. Hadi patlasın buralarda. Yine giriş yapacağız. Balon. Balon tutukluk yaptı arkadaşlar. Bakalım. Chat'e de arada kontrol edelim bakalım arkadaşlar. Ne yapmışlar, ne etmiş diğer oynayan arkadaşlarımız. Evet, 250 TL bahis de görüyorsunuz. Burada kazançları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada o güzel uçtu. Acaba herkes benim gibi bekliyor mu şu an acaba arkadaşlar? Giriş yapmak için bekliyorlar galiba. Yani ben bu elle de girmeyeceğim. Bir el daha bekleyip 200 TL yapacağım arkadaşlar. Veyahut da 100 TL'den şaşmayalım. Sonuçta her an elimizde patlayabilir. 100 TL yapalım arkadaşlar. Birazcık çarpanı yani fazla tutabiliriz. O şekilde olabilir. Hadi lan amma uçtun ha. Evet. 13x'ten sonra buradan sonra girmek yürek ister arkadaşlar bence yani. Hemen patlayacağını düşünüyorum. Bakalım, ben girmiyorum. Bekliyoruz. Acelemiz yok. Bekliyoruz arkadaşlar. İşte gördünüz yani. Girenler patladı. Gaza gelenler patladı. Yine patlayabilir ama şöyle bir 100 TL sıkıntı yok yani. 100 TL'yi risk edebiliriz. Patlayabilse de sıkıntı yok. Gitsin en azından şöyle bir ikilere, gitmedi gördüğünüz gibi. Ağzımızla oynuyoruz arkadaşlar. Size oyunun mantığını söylüyoruz. Evet, giriyoruz. Şöyle bir 3-4 çarpan güzel olur yani bence şu an. Bakalım gelecek mi?
Hadi bakalım uç. Uç. Yüksel. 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 Patlama yüksel. Evet arkadaşlar hadi alalım bari. Hadi alalım, fena değil. Fazla riske gerek yok arkadaşlar. Güzeldi bence. Az olsun, öz olsun, bizim olsun. Bu arada hala uçuyor. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah. Evet, gene güzel uçtu. Bu elden sonra girmek de gene... Yani bilmiyorum arkadaşlar, benim öyle bir totemim var. Zaten burada altta da görüyorsunuz bakın. 5 çarpan gelmiş, ardından anında patlamış. 8 çarpan gelmiş, hemen patlamış. Bu da patlamış sayılır hemen. Yüksekten sonra hemen patlıyor arkadaşlar. O yüzden gördüğünüz gibi 13x hemen patlamış 2 el. Bekleyeceğiz. Hatta şöyle gene 13x'lere kadar geldi. Arkadaşlar ben 2 el boyunca girmeyeceğim. Görüyorsunuz. Böyle bir istatistik izlemek istiyorum. Girmeyeceğim. 2 el girmeyeceğim. 3. elle dalacağız arkadaşlar. Hey maşallah ya. Amma uçtu ya. Uuu. Bayağı uçtu bayağı. Chat'i bir kontrol edelim bakalım. Yazalım şuraya da arkadaşlar. Hey maşallah diyelim ya. Amma uçtu diyelim. Vay arkadaş, vay arkadaş, vay arkadaş. Yani böyle 100 TL falan değil de arkadaşlar 10 TL'yi falan atacaksın. Güzel çarpanı bulacaksın. 10 TL, 50 TL, maksimum 100 TL. Yani fazla riske bile gerek yok. Görüyorsunuz çarpana bak ya. Millet iddia oynuyor yani şu çarpanı bulmak için. Vay arkadaş, vay arkadaş. Ne balonmuşsun sen ya. Ne balonmuşsun ya. Evet girmiyoruz arkadaşlar bu saatten sonra. Şu an girilmez. Şu an beklemece. Hemen patlayacak bence zaten. 2'yi göremez gibime geliyor. Bakalım. Bakalım. Ulan biz dedik diye şimdi görür ha. Biz dedik diye görür şimdi bak. Benim gibi düşünen biri daha 30 el patlatır demiş şimdi. O kadar para çarpanı verdikten sonra tabii. Kimseye yemiyor girmek. Arkadaşlar şimdi gene yüksek geldi. Hadi ille de patlayalım istiyorsak bari 5 TL atalım ki 5 TL atalım patlayalım arkadaşlar. Ne yapayım? Heyecan olsun yani. 5 TL'ye girdik, heyecan olsun. Ne yapalım? Patlayacak hemen ama 5 TL yani.
Evet. Şaka gibi arkadaşlar. 5 TL attık ama yemedi yani açıkçası. Öyle bir istatistiğim var. Ne yapayım? Öyle bir inancım var yani. Çok yüksek çarpandan sonra bence pek bir şey gelmiyor. Yani habere uçuyor, görüyorsunuz. Habere uçuyor bu aralar. Habere uçuyor. 50x. Hadi bir 50 TL yapalım şunu ya. Hadi gene patlayacak ama eyvah, yanlışlıkla 250 oldu ve para gitti. Bilerek yapmadım bu arada. 50 TL yazacaktım, 250 elim dokundu. Olsun arkadaşlar, ne yapalım? Evet, görüyorsunuz bakın 50x, 5x. Habire birler geliyor, habire birler geliyor. 100 yapacağım şu an. Yani bu işin matematiği bu arkadaşlar. Biz söylüyoruz yani, siz görün ona göre, oynayan arkadaşlar ona göre hamlesini yapsın. Bu arada ben gene karımı alacağım. Güvenmiyorum fazla. Bastık arkadaşlar, ne yapalım? Karımızı alalım. Bu oyun yani fazla güven vermiyor bana. Ben daha çok blackjack'çiyim arkadaşlar. Benim olayım daha fazla blackjack ama şöyle bir heyecan yaşayalım. Balon uçurmadı demesinler sonra arkamızdan. Evet, 3x'e kadar geldi. Ben girmeyeceğim gene, yani yapacak bir şey yok, girmeyeceğim. Ya da şöyle 50 TL atalım, ufak atalım. Ufak attığımız zararı yok arkadaşlar. Kaybetsek de azdan az gider, çoktan çok gider diyorlar ya, o hesap. Yapacak bir şey yok. Tamam, tam basıyordum. Vallahi basıyordum ya. Evet, şimdi 100 TL yapabiliriz. Ulan balon oyunu. Bu oyun bana çok şey gelmiyor arkadaşlar. Yani bana fazla iyi gelmiyor ya bu oyun. Zor bir oyun arkadaşlar bu yani. Her baba yiğidin bence harcı olmayan bir oyun. Evet, paramızı alalım hadi bakalım. Kar kardır, kar cebe yakışır. En azından zararımız olmasın. Evet, patladı bile. Şöyle ufaktan 50 TL. Evet, olay böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Basit bir oyun. Mantığı çok basit. Her şey basit fakat yanlış oyun dedi. Vermedi. Evet. Oyuna giremedik. Bir dahaki el yaparız biz de, ne yapalım? Bekleriz bir el daha. Ulan bastık almadı ya bak. Bak uçuyor şimdi ha, bak bak bak. Bizden almadı parayı, uçacağı tutar şimdi bak. Şöyle bakalım çetede bir yoklayalım. Kim kaç para basmış bir görelim şöyle bak. Çekenleri görüyorsunuz arkadaşlar, burada yazıyor.
Oynadığımız bahisler burada. İstatistiğimize bakalım. Ulan gene uçtu be. Gene uçtu. Vallahi gene uçtu ya. Arkadaş senin şeyin bize mi ya? Tüm senin olayın bize mi yani? Bak 50 TL almadın 50 TL mi? Uçacağın tuttu şimdi bak. Arkadaşlar bu arada biz böyle video çekiyoruz, atıyoruz. Çoğunlukla blackjack çekiyoruz gerçi ama siz yani istediğiniz oyunlar olur, bir şey olur. Yorumlara yazın, yorumlara akın. Ne istiyorsanız, istediğiniz oyunlar varsa, incelememizi istediğiniz oyunlar varsa yazın arkadaşlar. Slot olur, blackjack olur, rulet olur yani çoğunluk blackjack oynuyoruz gerçi zaten ama. Ulan gene uçtu be. Hey maşallah. Gel de şimdi yani bundan sonra gel de parayı bas buraya. Bu 50 TL'yi de 20 TL yapacağım çünkü muhtemelen patlayacak, elimizde patlayacak arkadaşlar o da. Hey hey maşallah ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Uzaya çıktı, uzaya. Atmosferin dışına çıktı ya. Bu nasıl bir uçmak ya? Bu nasıl bir uçmak arkadaş? NASA mısın sen? Nesin mübarek? Bu nesin sen ya böyle? Balon gözlerden iyicene kayboldu arkadaşlar. Gözükmüyor şu an. Balon gözükmüyor. Balon vallahi hala bak. Patlamaya niyeti yok bunun. Sen neymişsin ya böyle? Sen neymişsin ya? Vay arkadaş, vay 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 vay. Bu ne böyle ya bu? Yok arkadaş, bunun patlamaya niyeti yok. Evet o bakın birisi daha benim gibi sanırım oynayamamış. Aynı sorun başkalarında da olmuş arkadaşlar. Sanırım sistemsel. Evet biz oynayamadık. Bu da yürüdü gitti. Yok ya, bunun durmaya da niyeti yok ya. Şuraya bak. Bu nasıl uçmak mübarek? Bu nasıl uçmak? Bu nasıl uçmak? Sen neymişsin böyle ya? Sen neymişsin ya? Eh be eh. Eh. Balon delirdi arkadaşlar. Zeplin delirdi. Zeplin delirdi arkadaşlar. Patlamaya niyetim yok benim diyor. Ben diyor beni tutmayın diyor. Bırakın beni diyor arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne ya? Şimdi yani biz bunu bahisi yaptıktan sonra bu bizim elimizde patlamaz mı? Direkt içimizde patlar. Direkt direkt.
Bu saatten sonra direkt içimizde patlar. Yok arkadaş, durmuyor bu. Evet. Son bahsimizi yapacağız arkadaşlar. Zaten bunun patlarsa o da patlamaya da niyeti yok, görüyorsunuz. Yani 1000x'e doğru gidiyor bu. Eğer varsa ki oynayan paranın içinden geçmiştir. Öyle tahmin ediyoruz. 1000x'e gidiyor, vallahi gidiyor ya. Balon bize şov yapıyor arkadaşlar. Balon gövde gösterisi yapıyor. Hele şükür patladı. Vay arkadaş. Yani yok, ben 5 TL atacağım. Evet. Son oyunumuz olsun. Bu da muhtemelen içimizde patlayacak direkt. Oyunumuzu oynayalım arkadaşlar. Oyunumuzu gösterdik size. Zaten bir tane daha video vardı kanalda ama kaybetmiştik onda da. İlk kez Zeplin oynamıştım. Sanırım bu da ya 1, 2'dir ya 3'tür arkadaşlar. Öyle bir şey. Evet. Patladı balonumuz. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.